21 Ocak 2025 Salı, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. Kaba güç batı'ya kaybettirdi. Antik dönemin ve Orta Çağ'ın büyük devletleri kaba askeri güce dayalıydı. Bölgeseldi. Pers, Türk, Arap ve Moğol akınları Avrupa'nın batısına kadar ulaştı ama kalıcı olamadı. Roma İmparatorluğu da kuzeye ve doğuya yayıldı. Biraz daha uzun süreli oldu, yine kalıcı olamadı. Avrupalı devletler Roma'nın yerini almak için birbiriyle savaştı, hiçbiri baskın güç olamadı. Orta Çağ'da Haçlı Birliği olarak doğuya yöneldiler, doğulu güçlere karşı başarı sağlayamadılar. Sonra doğulu güçlerin uzağındaki zayıf coğrafyaları hedeflediler. Afrika, Güneydoğu Asya ve nihayet Amerika'yı sömürgeleştirdiler. Buralardan gelen servetle sanayi ve teknolojiyi geliştirdiler, büyük orduları donattılar. Kaba askeri güç, daha gelişmiş silah sistemleri, yeni nesil savaş ve nakliye araçlarıyla savaş endüstrisine dönüştü. Bu dönüşüm siyasetin liderliğinde oldu. Siyaset, kaba askeri güce, bölgesel ve küresel işbirlikleri ve en önemlisi ideolojik derinlik kazandırdı. Küresel değerler zinciri oluşturdu. Nazi Almanyası, ABD'yi müdahil olmaya zorlayan, kapitalist Batı ve komünist Sovyet ideolojisini ittifak yaptıran siyasetle yenildi. Siyasetin liderliği 1945'ten 1965'e kadar Avrupa'yı fiziki ve ideolojik olarak yeniden inşa etti. 1992'ye kadar da ekonomik olarak büyüttü. Ancak askeri, ekonomik ve ideolojik son 250 yılın bu kaba özeti, Batı siyasetine tarihin sonu duygusu oluşturdu. Ama siyaseten yönetilmeyen her şey tarihte dahil döngü halini alır. Avrupa-ABD Atlantik İttifakı hem kendi içinde hem rakibi Sovyetlere hem de üçüncü ülkelere karşı siyaseten yönetilemedi. Siyaset bundan sonrasını getiremedi. Atlantik İttifakı'nın Avrupa ayağı zayıfladı, ABD ayağı güçlendi. ABD önce kurtarıcı olarak askeri ve siyasi gücü eline aldı, sonra dolar hakimiyetiyle ekonomik gücü. Askeri ve ekonomik güçle her şeyi elde edebildikçe, bunların siyasetle yönetilmesine giderek daha az ihtiyaç duymaya başladı. Ve nihayet yeniden kaba güç dönemine döndük. Ancak bu kez geçmiş döngüye göre önemli bir fark var. Teknoloji kendisini ve kullanıldığı savunma araçları dahil bütün alanlardaki ürünleri taşınabilir, hatta çalınabilir hale getirdi. Paranın kontrol edici gücü blockchain teknolojisiyle kırılmaya başladı. Özetle teknolojik, askeri ve finansal kabiliyetler artık sadece büyük güçlerin elinde değil.
Bu fark bugüne kadar büyük güçlerin müdahalelerine maruz kalanlar için bir imkan oluşturdu. Siyaset liderliğinde bölgesel işbirliği ve bu işbirliklerinin küresel ittifakıyla yeni bir güç dengesi sağlamak. Önceki döngüde büyük güçlerin müdahalelerine maruz kalan toplumlar ancak isyan edebiliyordu. Bugünse siyasi kabiliyeti kullanarak coğrafi, askeri, ekonomik işbirliğiyle bağımsızlaşma yoluna giriyorlar. Ülkeler enerji, lojistik, finans ve güvenlik kapasitelerini bölgesel olarak ortaklaştırıyorlar. Yerel para birimlerine ve değiş tokuş ekonomisine geçiyorlar. Batı'nın ihtiyaç duyduğu enerji ve kritik ham maddelerin satışını sınırlıyorlar. IMF'ye göre sadece Asya içi ticaret 2030'a kadar küresel ticaretin %40'ına ulaşacak. Küresel enerji ve kritik ham madde kaynaklarına sahip Asya ve Afrika, bunları kullanarak güvenlik ve refah üreten Avrupa ve ABD'nin baskıcı, müdahaleci gücüne karşı aynı imkanları şimdi kendileri için kullanma, Batı'dan bağımsızlaşma çabasında. Batı'nın değerler zincirine alternatif milli ve bölgesel değerler zincirleri oluşturuyorlar. Hem maddi varlıkları hem de değerler zincirlerini bölgesel karşılıklı bağımlılık ilişkilerine göre şekillendiriyor, kesişme noktalarında yeni siyasi ittifaklar oluşturuyorlar. Bölgesel çatışmaları uluslararası güvenceye ihtiyaç duymayan güvenlik ve ekonomik işbirlikleriyle çözüyorlar. Orta ve küçük ülkelerin bağımlılıktan ortaklığa geçtikleri yeni ittifakları Avrupa ve ABD'nin baskın olduğu dönemi değiştiriyor. Hem de hızlı. Batı'nın kurduğu küresel düzen ve güvenlik modeli reddediliyor. İsrail'in Filistin'deki işgal ve soykırımı ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali Batı'nın genişleme savaşı olarak görülüyor. Dış müdahalelere karşı boyun eğmenin dışında yeni alternatifler var. Aynı rolü Rusya veya Çin'e bırakma eğilimi de yok. Aksine ihtiyaçlar ve çıkarlar temelinde ikili ve çok taraflı işbirlikleri arıyorlar. Avrupa şimdi bu duruma pragmatik çareler düşünmeye başladı. Asya ve Afrika'da ideolojik ve veya değerler dizini çerçevesinde baskıcı olmak yerine yakınlaşma alanları arama, ülkelerin siyasi sistemlerdeki farklılıklara bakılmaksızın açık, eşit ve saygılı bir ilişki kurma dönüşümü yapmaya çalışıyor. ABD hala bu dönüşüme dair işaret veremiyor. Ancak bunların Batı'yı diğer bölgelerde yeniden güçlendirmesi zor. Türkiye'nin ise bu bölgelerde fark yaratan eşit ve saygılı ilişki avantajı bulunuyor. Batı durumun farkına vardıysa birçok bölgede Türkiye ile çalışmayı tercih etmeye başlayacaktır. En son Suriye merkezli 360 derece dış politika başarısı bu süreci hızlandıracaktır.